Canım arkadaşım, yeni konuyla artık karşındayım. Çok şükür ki iklim konusunu, yani atmosfer dediğimiz coğrafyanın dört temel öğesinden bir tanesi olan atmosferi ne yaptık? Bitirdik, koyduk cebe. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şeyler anlattık. Bir sürü videolar çektik senin için. Şimdi ise artık dünyanın dört maddesinden bir tanesi olan neye giriyoruz? Litosfere, yani yer küreye. Şimdi dört tane başlığı inceleyeceğiz. Havayı bitireceğiz, sonra yeri bitireceğiz, sonra hidroyu, suyu bitireceğiz, sonra da canlıya geleceğiz. Şimdi ikinci basamağımız olan iç kuvvetlerden başlayacağız. İç kuvvet ne demek? Şimdi iç kuvvet. Biz gene ne yapacağız? Kelimenin köküne ineceğiz. Kavramı öğreneceğiz. İç kuvvet dediğimiz şey ne olabilir arkadaşım? Dünyanın içinde ne var? Dünyanın içinde ne var? Magma var. Magma içeride cayır cayır yanıyor. Ve cayır cayır yandığı anda ilk fırsatta dışarıya çıkmak istiyor. Bunun için çıkmaya çalıştığı her anda da parçalıyor, kırıyor, dağıtıyor, sağa gönderiyor, sola gönderiyor. Bir sürü bir sürü işler yapıyor. Aynı vücudundaki kan gibi düşünebilirsin magmayı, tamam mı? Yani senin magmada herhangi bir çatlak bulduğu andan dışarıya kan olarak fışkırıyor mu? Aynen öyle. Senin vücudunda herhangi bir yerden kesiyi attığında kan ne yapıyor? Dışarıya hemen çıkıyor. O yüzden magmanın yeryüzüne sürekli bir etkisi var. Sürekli hadi ben bir çıkayım, ben bir çıkayım deyip durduğu bir yapısı var. Şimdi magmayı inceleyeceğiz. Magmanın ne olduğundan bahsedeceğiz. Hadi bakalım. Hazırsak başlayalım. Gel bakalım, imlecimizi alalım. Yeni konu, yeni dönem. Hadi bakalım. İç yapısından bahsedelim. Bakın bu bir dünyanın içinden alınmış bir görüntü. En altta, dünyanın en içinde iç çekirdek dediğimiz en yoğun katman var. Hemen onun üzerinde bir dış çekirdek, daha sonra manto ve mantonun üzerinde de yer kabuğu var. Yer kabuğunu ikiye böleceğiz, tamam mı? Yer kabuğunu bir bastığımız, yaşadığımız yer, bir de okyanusların dibindeki kara parçaları diye böleceğiz. Bunu işlerken şöyle bir düşüneceksin. Bak şimdi gel buraya. Kıtasal kabuk dediğim kabuk benim yaşadığım yer. Dağların, platoların, ovaların olduğu yer. Ama kıtasal kabuğun içerisinde boşluklar olduğu için boyutu büyük olabilir ama yoğunluğu daha azdır. Okyanusun dibine geldiğimizde bak, okyanusun dibindeki karada neredeyse hiç boşluk yok. Kalınlığı daha az ama yoğunluğu daha fazla. Şimdi kıtasal kabuğa ben ne diyorum? Siyal diyorum. Siyal. Silisyum ve alüminyumun birleşiminden kaynaklanıyor bu, tamam mı? Biz bastığımız, yaşadığımız bu kara parçasını ikiye böldük, unutma. Bir kıtasal kabuk, bir okyanusal kabuk. Kıtasal kabuk insanların, canların yaşadığı yer. Okyanusal kabuk ise denizlerin, okyanusların dibinlerindeki kara parçaları. Kıtasal kabuk için Cem Hoca ne dedi? Daha yüksektir, daha büyüktür ama yoğunluğu daha azdır. Okyanusal kabuğa ne diyeceğiz? Sima diyeceğiz ona. Silisyum, magnezyum diyeceğiz. Ondaki kalınlık daha az ama yoğunluk daha fazla, bunu unutmayacağız. Hemen onun altına artık yerin diplerine doğru indiğimizde bir manto var. Ha, manto.
Çok önemli. Dünyanın bugünkü görünümünü sağlıyorsa mantoya sebebi. Neden biliyor musun? Mantoyu kafana sürdüğün jöle gibi düşün. Ben liseye giderken inanılmaz meşhur bir şeydi jöle. Bak saçları öyle modellere sokardı ki inanamazsın. Önler böyle, şu yanlar yukarı, havaalanı stili gibi bir stil. Jöle böyle yapışkan, kaymaz ama sıvı da değil, katı da değil, öyle bir yer. İşte manto da tam olarak öyle bir şey. Tamam mı? Manto böyle hafif kayganımsı bir yapıda ve herhangi bir şekilde yukarıya çıkmaya çalışan bir yapı. Bu noktada her yukarıya çıkmaya çalıştığında yukarıdaki kara parçaları ne yapıyor? Çatlatıyor, kırıyor ve aralarında buldukları boşluklardan yukarıya çıkıyor. İşte ben dediğim o çatlaklara, magmanın oluşturmuş olduğu o çatlaklara ne diyorum? Fay diyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Mantonun böyle bir etkisi var. Hemen altına gelelim. Dış çekirdek dedik. Dış çekirdekte ne varmış? İç ve dış çekirdek olarak ikiye böldük. Dış çekirdek sıvı, iç çekirdek katıdır. Yoğunluğu en fazla olan katman iç çekirdektir. Akışkanlığı dünyanın bugünkü görünümünü sağlayan şey mantodur. Dış çekirdek, yani çok böyle bir spesifik soru gelmiyor dış çekirdekle ilgili. Ama kabuklara geldiğimizde kıtasal ve okyanusal kabukta kıtasal kabuk daha yüksek ve yoğunluğu daha az. Okyanusal kabuk ise daha ince ve yoğunluğu daha fazla. Kıtasal kabuk siyal, silisyum alüminyum. Okyanusal kabuk sima, silisyum magnezyum olarak atacaksın hafızaya, tamam mı? Şimdi biz sürekli geri saran bir modelimiz var ya, Cem Hoca böyle anlatıyor. Merak etme, ben sana bunu 500 kere daha tekrar edeceğim. Şimdi devam edelim. Gidelim bakalım. Şimdi buraya gelmeden önce sana bir hikaye anlatacağım. Şimdi Alfred Wegener denilen bir adam var. Alfred Wegener dünya haritasını, bana göre bu tamamen kurgu, benim atmacam. Dünya haritasını karşısına bence bir gün böyle aldı. Kıtaların birbirlerine girdiğini gördü. Bu kıtaların birbirine bundan sonrası Alfred Wegener'in hikayesi, ben atmıyorum. Bundan sonrası gerçek. Alfred Wegener kıtaların birbirine gördüğünü bildikten sonra kıtaları aldı, tak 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 puzzle parçaları gibi bir yerine yapıştırdı. O dedi ki bundan önce demek ki milyonlarca milyarlarca yıl önce dünya tek bir kara parçasıydı. Tek bir kara parçasına ne isim verdi? Pangea dedi. Pangea kıtasının etrafında Tetis denilen tek bir okyanusla kapladı. Daha sonra bu büyük Pangea bölünmeye başladı ve bugünkü görünümünü aldı dedi. O zaman bilim adamları ona dedi ki ya tamam Alfred, tamam buraya kadar okey, girdi tamam. Ama bunu bana kanıtla. Bilimsel olarak nasıl kanıtlarsın dedi Alfred Wegener. Alfred Wegener düşündü ve şöyle bir çözüm buldu. Gitti Afrika ile Güney Amerika birbirine giriyor ya mesela. Baktı ki bitmiş ya da soyu tükenmiş fosillere. Atıyorum mamut. Mamuta baktı. Mamut Afrika'da da var, Güney Amerika'da da var. Aa dedi. Mamut uçamaz.
Mamut uçamazsa demek ki bu kıtalar daha önce kardeşti. Mamutlar burada öldü. Bir mamut levhası buraya, fosili buraya, bir mamut fosili buraya gitti dedi. Ha, bu bir kanıt mı? Kanıt. Kayaçlara baktı. Canlı ölü fosillere, bitki kalıntılarına baktı ve dedi ki bunlar uçamayacağına göre artık dünyada Alfred Wegener kuramı doğru bir kuram haline geldi. Dünya tek bir kara parçasıydı. Magmanın üstündeki mantonun etkisiyle kıtalar ne oldu? Hareket etmeye başladı. Oturdu mu? Bence oturdu. Şimdi biz kıtaları hareket ettirdiğimiz zaman bu hareket süresinde bakalım kıtalar nasıl hareket edecek. Şimdi balon gibi düşün. Bir taraftan ayrılan şey diğer tarafta karşılaşacak, doğru mu? Ya da yan yana geçecek. Biz her bir kıtanın hareketlerinde, her bir levhanın hareketlerinde ne yapacağız sevgili arkadaşım? Birbirleriyle hareket ettireceğiz ve buralarda neler oluyor göreceğiz. Bunu dünyanın ülkeler gibi değil, kara ve denizlerin içerisindeki levhaları bir plaka gibi düşünebilirsin. Bu plakaların her birinin bir özelliği var ve hareket ediyorlar. Şimdi birincisi, gel bakalım burada ne demişiz? Yer kabuğu tıpkı bir yapboz. Alfred Wegener'den bahsettik. Bu levhalar magma üzerinde yüzen kayalar gibidir ve manto katmanında konveksiyonel akımla. Konveksiyonel akım ne biliyor musun? Aşağısı çok sıcak, magma çok sıcak, yukarısı çok soğuk. Magma sürekli yukarıda böyle böyle hareketler, döner döner hareketler yapıyor. Bu akımlara konveksiyonel akımlar deniyor. Bu hareketlerin sonunda da yukarıdaki aldığı kıtayı sağa sola doğru ne yapıyor? Hareket ettirip götürüyor. Bak, öyle devasa bir güç ki insanın aklı almıyor. Biz seninle bu videoyu izleyen atıyorum 1000 kişi olsun, 1000 kişi toplanalım. Bir tane evi hareket ettirmeye çalışalım. Yerinden milim kıpırdatamayız. Ama düşün ki devasa kıtalar hareket ediyor. Yani magmanın böyle korkunç bir gücü var arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım nasıl hareket ediyorlarmış. Yaklaşan levhalar. Şimdi bu birbirlerinden ayrılan levhalar olduğu gibi bir yerde de karşılaşan levhalar olacak. Bu levhalar karşılaştığı zaman neler oluyormuş? Buradan bir levha geldi, buradan bir levha geldi. Bu alanda neler oluyor? Ne olacak? Yoğun olan, hafif olan karşılaştığı zaman hangisi, bak bakalım, okyanus levhası kara levhasının altına dalabilir diyor. Yani yoğun olan hafif olanın altına girecek. İki tane levha karşılaştı. Yoğun olan hafif olanın altına girdi. Dünyada hiçbir şey vardan yok, yoktan da var olmadığı gibi magmaya giren malzeme kadar da bir o kadar da dışarı çıkmak zorunda mı? Evet, çünkü zınga zıng dolu balon gibi düşün. Ne kadar bastırırsan o kadar oranda çıkmak zorunda. Burada da okyanusal levhada ne kadar daldıysa oradan o kadar çıkmak zorunda. Bu yüzden ne olacaktır?
Deniz hendekleri ve volkanik dağlar oluşacaktır. Buradan okyanusal levha battığı zaman buradan da volkanik dağlar ne yapacak? Karşılaşacak. Okyanusal levha ile karasal levha karşılaştığı anda. Peki iki tane karasal levha karşılaşırsa ne olacak sevgili arkadaşlarım? İki tane karasal, iki kara karşılaştı. Bunun dünyadaki en güzel örneği neresi? Himalayalar. Türkiye'de bunlara örneklerden bir tanesi. İki tane kıtasal levha karşılaşıyor. Afrika ve Avrasya levhası çarpışarak ne olmuş? Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları. Türkiye'de ne olmuş o zaman? İki kıtasal levha karşılaşıp çarpışmış. Çarpışınca ne olacak? Hop, bir yükselme görülecek. Burada Türkiye'de bundan nasibini almış. Yaklaşan levhalarda unutma. Okyanusal ve kıtasal karşılaştığı zaman ne olmuş? Volkanik dağlar olmuş. İki kıtasal levha karşılaştırdığı zaman Alp, Himalaya ve Türkiye'deki dağlar oluşmuş. Hop attık koyduk cebe. Şimdi devam ediyoruz. Peki levhalar birbirinden uzaklaşırsa ne olur? Yani burada bir yara varken yarayı açtığım anda, bu yarayı açmaya çalıştığım anda magma daha çok dışarı çıkmaz mı? Evet, araya magma dolar bak. Yeni kara parçaları oluşmaz mı? Evet. Yeni magma yere çıktığında, soğumaya başladığında yeni kara parçaları oluşur. Hemen devam ediyorum. Lavlar çıkar, volkanik dağlar oluşabilir. Evet, herhangi bir problem yok. Gel bakalım. Şimdi şunu anlattık, bunu anlattık. Sırada yanal, yani yan yana geçerse ne olur? Yan yana geçerse işte bizim en büyük korkularımızdan bir tanesi ne olacak arkadaşım? Deprem. Yani çok sıkıntılı gerçekten. Çünkü bu, düşün ki devasa iki tane levha karşılaşıyor. Yan yana geçtiği anda şu ortada görmüş olduğun çizgi zaten senin fay. Hareket ettikleri anda biz garip insanoğlu yukarıda titreyip vefat edip ölüyoruz. Deprem çok sıkıntılı bir şeydir. Türkiye deprem kuşağındadır. Bunu her videoda anlatıyorum. Her videoda da anlatmaya devam edeceğim. Şimdi bak, bir sürü şeyler duydun, oldu bu oldu. Lütfen deprem olduğu anda sevgili arkadaşım hayat üçgenini oluştur. Bunun ne olduğunu ben sana anlatmayacağım. Uzmanlar her yerde anlatıyorlar. Hayat üçgenini oluştur ve sakin kal, tamam mı? Yani Allah korusun, ben de İzmir'de yaşıyorum. İzmir çok büyük bir deprem kuşağında. Depremle yaşamayı öğrendik. Ama bunun önlemlerini ne yapmak zorundayız? Almak zorundayız. Ve öğrencilerime hep söylediğim bir cümle var. Lütfen yatmadan önce telefonunu şarja takıp başının altına koyuyorsun ya, bir tane de düdük al. Lütfen. Bak, o önemsemediğin düdük bir gün gün gelir senin hayatına değiştirir. Çünkü 7 katlı bir apartman, 10 katlı bir apartman, 5 katlı bir apartman çöktüğünde seni bulabilmeleri için tek ihtiyacın olan şey o düdük olacak, tamam mı? Yani lütfen o düdüğü de Cem Hoca demişti deyip lütfen kenarıya, yanına koy. Şimdi bu yaklaşan levhalar, yan yana geçen levhalarda ne oluyormuş? Şiddetli depremler görülüyor. Şiddetli depremlerde o filmlere konu olan neresi var? San Andreas fayı var. Türkiye'de de Kuzey Anadolu fay hattı var. Çok tehlikelidir. Yanal atılımlı faylardır. Yanaldır bunlar ve yan yana geçer aslında. Yani anlatmaya çalıştığı şey budur. Unutmayacağız. Şimdi Cem Hoca levha hareketlerini anlatırken nasıl anlattı? Birbirleriyle karşılaşan levhalarda ne dedi? Okyanusal ve kıtasal levha karşılaştığı zaman dağ sıraları oluşabilir dedi. Volkanik dağ sıraları oluşabilir. Çünkü okyanus kıtasalın altına kayar dedi.
İki kıtasal levha karşılaştığı zaman ne olur dedi? Alp Himalaya kıvrım sistemi oluştur. Türkiye'deki dağların bugünkü görünümünün sebebi budur dedi. Transform yani yanal atılımlı faylar karşılaştığı zaman dünyadaki en büyük depremler oluşur dedi. Bunun için en büyük örneği neresi dedi? San Andreas fay kuşağı Türkiye'deki Kuzey Anadolu fay hattı yanal atılımlı fay olduğundan bahsetti. Depremden korunmamız gerektiğini de Cem Hoca az çok anlattı. Şimdi dünyadaki jeolojik devirlerden bahsedeceğiz. Jeolojik devirler. Yani dünya nasıl bir süreç yaşadı? Neler oldu? Doğduğu günden bugüne kadar neler yaşadı, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi bir sürü kitapta böyle bir sürü başlık görebilirsin. Yani işte Paleozoik'ten önce Prekambriyen'i alır. Prekambriyen'i kendi içinde zitrilyon başlığa böler. Arkadaşım sen coğrafyacı değilsin. Arkadaşım sen bu süreci inceleyen bir bilim adamı da değilsin. Sen YKS'ye hazırlanan, TYT AYT sınavına girecek olan bir öğrencisin. Seni ilgilendiren şey biraz bilgilenip sınavda başarılı olmak. O yüzden kabataslak koyuyoruz. O yüzden ben kabataslak koyuyorum daha doğrusu. İşte hocam burada bu vardı diye düşünme. Emin ol bunlar sana yetecektir, tamam mı? Şimdi birinci zaman Paleozoik zaman, en eski zaman, en eski zaman. Paleozoik zamanda bak bakalım 541 milyonla 252 milyon yıl önce var. Bunun daha öncesi de var. Prekambriyen ama oraya girmiyorum. Bu dönemde kıtalar oluştu. Yani bundan öncesi daha kıta da yoktu. Taş kömürü yatakları oluştu ve Pangea'nın ilk hali. Yani Alfred Wegener'in bahsettiği o ilk kıta var ya Pangea. Bu dönemde oluşuyor. Ama seni soruda ilgilendiren şey dünyadaki en eski maden taş kömürü. Taş kömürü, taş kömürü. Bu dönemde oluşacak, tamam mı? Taş kömürü dünyanın en eski madenidir. Birinci jeolojik zamanda oluşmuş. Türkiye'de de Zonguldak'ta taş kömürü madenlerimiz vardır. Bunu unutmayacaksın. Şimdi burada küçük bir atıfta bulunalım. Masif arazi denilen bir arazi yapımız var bizim. Masif arazi deprem en eski kara parçalarının kökenlerini oluşturur ve deprem riskinin en az olduğu yerdir. Depremin şöyle kodlayacaksın ya da kodlama değil de şöyle anlamaya çalışacaksın. Dünya üzerindeki en eski karalar depremden en az etkilenen yerlerdir. Sebebi ne biliyor musun? Onlar o kadar taşlaşmış katıdır ki eskidir yani. Ona deprem vursa da etki edemez. Fay kıramaz. O yüzden masif araziler Türkiye'de önemlidir. Mardin eşiği Türkiye'de önemlidir. Deprem riskinden az olduğu yerdir. Kırşehir var. Daha bunları ileride detaylı göreceğiz. Şimdilik aklında bulunsun. Daha sonra Mezozoik dediğimiz ikinci dönemde, ikinci zamanda ne var? Dinozorlar bu dönemde oluştu. Sınavda göreceksin. Dinozorlar dönemi diyeceğiz. Bu dönemde artık Pangea parçalanmaya başladı. Yani Gondwana ve Laurasia daha sonra bugünkü görünümüne yavaş yavaş geldiği dönem. Ama en baba dönem üçüncü dönem Tersiyer. Tersiyer'de bugün en çok kullandığın madenlerin neredeyse tamamı bu dönemde görülüyor.
Tersiyerde bak taş kömürünü al, birinciye Paleozoik'e at. Geri kalan bütün madenleri 3'e al. Tamam mı? Petrol, doğalgaz gel buraya, linyit, bor, tuz, buraya bunu alacaksın. Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları oluştu 3. jeolojik zamanda, bunu unutmayacaksın tersiyerde. Alp Himalaya kıvrım dağları kuşağı oluştu bu dönemde. 2. jeolojik zaman birikim dönemi. <clears throat> Bu dağların oluşumundaki birikim dönemi. Ama dağların ortaya çıkışı 3. jeolojik zaman. Daha sonra 4. jeolojik zamanda 2.6 milyon yıl önce iklim değişiklikleri yaşanmaya başladı. Buzul çağları, insan yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Ama bugünkü anlamda insan değil, bizim daha önceki atalarımız Homo erectus'lar, Homo sapiens'e doğru gelecekler daha. Erectus dönemlerindeyiz. İstanbul ve Çanakkale boğazları oluştu. 1. Taş kömürü. 2. Dinlenme dönemi, dağların oluşumunun temellerinin atıldığı dönem. 3. Ne vardı? Bütün madenler ve dağların oluşum sistemleri. 4. Boğazlar. Sonra hatırla, boğazlardan sonra bak insanlar yavaş yavaş meydana gelmeye başladı. İklim değişiklikleri oluşmaya başladı. Ha bir de atalım ikinci jeolojik zamanı unutmadan neyi? Dinozorların dönemi diyeceğiz buna canım arkadaşım. Şimdi Türkiye'de neler oldu? Türkiye'de birinci jeolojik zamanda bahsettik neydi? Taş kömürü Zonguldak'ta var. İkinci jeolojik zamanda büyük sakinlik dönemi, yani dağların oluşması, deniz diplerinde birikim döneminden bahsedeceğiz. Üçüncü jeolojik zamanda ne var? Biraz önce bahsettik. Türkiye'nin bugünkü dağları oluştu. Petrol, linyit, tuz gibi ana madenlerimiz bu dönemde gerçekleşiyor. Dördüncü jeolojik zamanda ne var arkadaşım? Kuarterner'de ne açıldı? Boğazlar açıldı. İnsanlar artık yavaş yavaş hayata geçmeye başladılar. İç kuvvetleri böylece ne yaptık? Bitirdik. Çok zor değil. Emin ol değil. Her şey bir sistem. O sistemde şimdi gözünü kapat. Tık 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 ders bittikten sonra hatırla, anlayacaksın. Merak etme. Şimdi gel bakalım soru çözelim. Türkiye'de sık deprem görülmesinin temel nedeni nedir? Neden bizde sürekli deprem oluyor? Neden olacak? Fay var. O zaman fay dediğimiz şey ne? Levha sınırlarında yer alması. Türkiye'de linyit, petrol, bor. Kaçıncı jeolojik zaman? Hatırla. Paleozoik, Mezozoik, sonra tersiyer. Yani 3. jeolojik zaman yapıştırdın geçtin. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluştuğu zaman dilimi. Paleozoik değil. Mezozoik değil. Tersiyer değil. En son ne geldi? İstanbul ve Çanakkale boğazları Kuarterner. 4. jeolojik zaman işaretleyeceğiz. Jeolojik dönemlerin hangisi Türkiye'nin şekillenmesi başlamıştır? Türkiye'nin şekillenmesi nerede başladı? Hatırla. Paleozoik mi? Hayır. Sonra Jura diye bir dönem. Hayır. Mezozoik, Tersiyer, Kuarterner gel. Hangisinde Türkiye'nin şekillenmesi başladı?
Bak, Türkiye'nin bugünkü dağları şekillenmesi oluştuğu tersiyer diyeceğiz canım arkadaşım. Sonra gel bakalım, dinozorların yaşadığı dönem neydi? Paleozoik miydi, ilk miydi? Hayır. Neredeydi? İkinci jeolojik zaman. İkinci jeolojik zamanın adı neydi? Mezozoik'ti. Mezozoik'te benim ikinci jeolojik zamanım canım arkadaşım. Şimdi burada bir eşleştirme yapalım bakalım neler var neler yok. ABD'de bulunan yanal hareketli fay hattı. ABD'de bulunan yanal, şu kalemimizi bir alalım arkadaşlar, bir görelim bakalım. Neredeyiz? ABD'de bulunan yanal fay hattımızın adı neydi canım arkadaşım, hatırla. Hop gel buraya, San Andreas. Yer kabuğunu oluşturan levhaların hareket ettiği kuram. Kim bulmuştu bunu? Alfred Wegener. Neydi bu kuramın adı? Hatırla. Levha tektoniği. Türkiye taş kömürünün yataklarının oluştuğu dönem neydi? Kaçtı? 1. Birin adı neydi? Paleozoik dönemdi. Hemen geldim. C'yi de buraya aldım. Levhaların uzaklaştığı okyanus sırtı örneği. Levhaların uzaklaştığı okyanus sırtı. Bunun en karakteristik örneği nerede? Atlas Okyanusu sırtı sevgili arkadaşım. Hemen geldim buraya da Denizli dedim. Sıcak su ve buharla enerji üretilebilen kaynak. Sıcak su kaynağı bu ne? Sıcak su nerede olur? Fay ısıttığı için yerin altında. Ona ne dedi? Jeotermal kaynak. Nerede jeotermal kaynak? İşte burada. Hemen buraya da ne diyeceğiz? E diyeceğiz canım arkadaşım. Şimdi F'ye gelelim. Dağ oluşum süreci levhaların çarpışmasıyla gelişir. Dağ oluşum sürecinin adı ne? Adı ne? Dağ oluşumuna ne diyoruz biz? Orojenez. O zaman hemen gel buraya. Buraya da bir F diyelim. G'ye geldiğimizde iki kıtasal levhanın çarpışması sonucu oluşan dağ sistemi. İki kıtasal levhanın çarpışması sonucu oluşan dağ sistemi. Dünyanın en büyük dağ sistemi ne o? Alp Himalaya dağ sistemi canım arkadaşım. Hemen buraya da bir G diyelim. Türkiye'nin bugünkü dağlarının oluştuğu dönem neydi? Hatırla, Türkiye'nin bugünkü dağlarının oluştuğu dönem kaçtı? 2'de oluşum safhası, 3'te oluşuyordu. 3'ün adı neydi? Tersiyerdi. Hemen buraya da gel. H diyelim. Levhaların yan yana süründüğü fay tipi. Çok tehlikeli. Depremler oluyor. Neydi o? Yanal atılımlı faylar. Nerede yanal atılımlı fay burada? Transform faylar ya da ne diyeceğiz buna da? I diyeceğiz. Son olarak zaten Kuarterner döneminde insan türünün ortaya çıktığı dönemde de ne kaldı? Kuarterner kaldı. Böylece iç kuvvetlerin ilk dersini bitirdik. Hep söylüyorum. Sen de ders işlemek çok keyifli. Umuyorum bir gün canlı yayınlarda yüz yüze de görüşeceğiz. Öpüyorum. Görüşmek üzere.